Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'ta koltuklarla yarıştığımız garip bir oyun oynayacağız. Yanlış duymadınız, bildiğin koltuklara binip yarışacağız. <laughs> Nasıl bir mantığı var tam olarak ben de bilmiyorum. Burada gördüğünüz gibi bedava 5 Robux ya da para mı bunlar, ne? He, sanırsam olduğum param yoktu o. He tamam, şimdi silindi. <laughs> Burada mesela bedavaya bir tavuk alabiliyoruz. Tavuk mu? Ördekmiş. Bu ördeği artık kullanabiliyoruz. Sonra abi biraz ileri gittiğimiz zaman da burada gördüğünüz gibi sandalyeler var. Buradan da bedava olan sandalyeyi alıp yarışacağız sanırsam. Şimdi hemen bir gidelim bakalım abi, nereye gidiyoruz? Bak orada yarış pistimiz gelmiş şu an. Hemen şöyle bir koşalım. Yetişebileceğim mi bilmiyorum ama bir dakikamız kalmış. Şimdi bu ne ya abi? He, bura yapılmış zaten sanırım. Aynen. <laughs> Geç kaldığımız için buradaki parkuru yenmişler sanırsam. O yüzden rahatlıkla geçebildik. Ve bize puan geldi mi? Aa, burada liderlik tablosu falan da varmış. Aa dur, space'e basınca şeyden attı. <laughs> Bugün abi bayağı bir koltuk deneyeceğiz. Bayağı bir karakter deneyeceğiz. Burada gördüğünüz gibi bayağı bir şeyler varmış ha vallahi. <laughs> Bu ne be, koca koca masalar da var. Bunların hepsini denemeye çalışacağım. Burada bir yarış arabası masası falan var. Aa, muzlu masa. <laughs> Güzel. İlk başta birazcık puan kasacağım. Bu arada sağ tarafta 10 paramı almamı istiyormuş. Hemen şunları alalım abi. Tamam, 20 paramız oldu. Ben bunu niye aldım ya? He tamam. Zaten gücüm yetmemiş. Burada anlamadığım bir şey var. Burada 750 paraya muz var. Zaten ben muz değil miyim yani? Ne gerek var arkadaşlar böyle şeylere ya? Kazıkçı bunlar. <laughs> Hemen şöyle 20 paraya bir sandalye almak istiyorum. Hangisi güzel abi? Bak şu mu güzel yoksa şu daha iyi ya. Yeşilli meşilli bak, siyah mı ya? Hop, şunu aldığımız zaman artık sanırsam bunu sonsuza kadar kullanabilecek miyiz yoksa bir kez mi kullanabiliyoruz bilmiyorum. Hemen şimdi bir map seçelim abi. Ne seçelim buradan? Şunu seçelim hadi ya, bu neymiş? Aa, bir şeyler açıldı. Ne oluyor be? Arkadaş tiplere bak ya. Biri garip garip bir şeyler giymiş. Köpekçik var burada. Deli zaten. Deli niye yürüyerek gidiyor? <laughs> Bir şuna bir tane sandalye verin ya. Aa, map değişti. Oo, bayağı bir garip bir map'e dönüştü. Bir daha değişti. Ne oluyor be? <laughs> Şimdi aa, önümde niye donut var ya benim? O ne? Allah Allah. Bak şurada da bir şeyler var ha. Dur bakayım, bunları bir almaya çalışacağım. Galiba alınıyor da deli benim üstüme bindi. Allah. Ya <laughs> arkadaş. Aa, donut aldılar benden önce. Dur ben de şuradan gideyim. Buradan kimse gitmedi. Hop. Aa, burada düşman var. Bu ne şimdi? Aa, 5 tane bize şey veriyormuş. Tamam. E çıkışı bulduk da abi. Ne gerek var ya? İnsek hadi ineyim. İkinci olduğum zaman sanırsam 30 para verecek çünkü bize. Ondan daha hızlı gitmem lazım. Burada bir abimiz var. Bu neymiş ya? Ne yapıyorsun? Ne istiyorsun diyor. Şeyimi satmak istiyorum diyorum. Altımdakine. He, %70 şeyiyle satabiliyormuş. Tamam, satalım abi. Aa, 14 para geri geldi. Vay be. İlginç. İlginç mantık. <laughs> Şimdi o zaman ben birazcık puan alayım. Buradaki farklı farklı şeyleri denemek istiyorum. Açık konuşmak gerekirse karakter denemek çok da mantıklı değil gibi. Ama alamıyorum. Niye alamıyorum ya? Ben bunu istiyorum. Shrek olacağım ben. Oldum. <laughs> Bu kadar. Ne istiyorsanız oluyor abi. Mis gibi oyun. Heh, şimdi geldi abi. Hemen şöyle bir alalım bunu. Şimdi 1000 puanımız var. Dediğim gibi çok fazla karakter alasım yok. Daha onun yerine bence daha böyle garip garip sandalye arasak daha güzel olur. Mesela şurada kocaman bir sandalye var abi. Al hadi alalım bunu. <laughs> Oo, bu bayağı hantal bir şeymiş bu arada. Gerçekten almasa mıydık ya? Neyse, sorun yok.
<laughs> Tipe bak. Oh dur çarpmadan. Ha, şu donutlar falan varmış. Bunları toplayalım. Ya puan geliyor da ya açık konuşmak gerekirse şu an çok da puana ihtiyacım olduğu söylenemez. Abi kocamanız ya. <laughs> Bak burada garip garip backrooms şeyleri var. Heh, tamam bitti. Ah kayıyorum, hayır. Düşersem acaba siliniyor mu bilmiyorum bu arada gerçekten. Hemen şimdi böyle bir tane şey seçelim abi buradan. Oyun modu seçelim. Bir sürü oyun modu var. Tam kaç taneymiş? 8-9 tane, vay be. Bir daha burası geldi. Bu sefer hızlı bir şekilde bitirmeye çalışacağım. Yolu biliyorum. Çünkü eğer birinci bitirirseniz direkt 100 puan veriyor. Yani bunu hiçbir şekilde puan kasarak yapamazsınız burada. En iyisi ilk bitirmek olacaktır. Faruk'a bak. Döne döne gidiyor. Faruk yanlış yerdeyiz Faruk. Ah. <laughs> Ya ben buradan geçebilecek miyim? Dur bakayım. Şöyle bir yandan. Aa kaldım burada. Ana Berkay'ın tipi. Aa öldüm. Canavar geldi. Tipe bak. Berkay ne kadar tatlısın lan. Tipe bak. <laughs> Dur bakayım ben bitirmeye çalışacağım abi. Şimdi bak şuradan dönünce şurası çıkış olması lazım ama ben oradan nasıl geçeyim abi? Ben kocamanım. Hayda. <laughs> Abi vallahi büyükler için değilmiş bu oyun anlaşılan ya. Birazcık yanlış bir strateji yaptık sanki. O zaman yeni bir şey alalım abi. Bu çok fazla büyük. Böyle birazcık daha küçükümüz. Aha buldum. <laughs> Gel buraya bakayım. Muza binen muz. Ana ne kadar garip oldum. Berkay cidden çok tatlı bu arada. Ördek olmuş tipe bak. <laughs> Oha bu ne be, böyle 5000 tane şey, çok garip bir şey var da bu çok pahalı abi. Şuna gidip de 500 Robux'a yakın bir Robux vermem ben. Bakalım muzu aldık ama muz umarım işe yarar. Hatta bir deneyelim abi. Şöyle bir gidelim bakalım bitireceğiz mi? Çok sanmasam da abi. Abi şuradan bir geçeyim ya. Hop baba. <laughs> Geçtim güzel. Burada tuvalet şeyleri falan filan da var bak. Şu da güzelmiş. Bunları da deneriz yavaş yavaş. <laughs> Faruk tam kendine göre koltuğu bulmuş abi. Tipe bak. <laughs> Pembiş pembiş. Aa, arkama atlayabiliyorsunuz. Faruk atla. Faruk 3 kişilikmiş bu Faruk. Hadi gel gidiyoruz. Aa yeni map'imiz açıldı abi. Nasıl bir şey? Yukarıdan top geliyor. He tamam, toplardan kaçacağız. 3 kişi gidiyoruz. Çok iyi. Tipe bak. <laughs> Hadi bakalım. Go. Let's go. Ah dur çarpmadan abi yavaş yavaş. Bir sağ sonra bir sol. Allah çarptı. Sol gidiyor. Hep soldan mı gideceğiz? Bu ne be? Hep sağdan geliyor bunlar. He tamam şimdi sağ. Yine sağ. Yine sağ. Sol. <laughs> Çok iyi. Allah. Abi topu geri mi yolladık biz? Ne oldu? <laughs> Hızlandırma alacağım diye çok garip oluyor. O yüzden hızlandırma almak yerine abi daha çok şunlara değmemeye çalışacağım. Gorillerin olduğu yere geldik. Dur bakayım kimi birinci sayacak acaba bizi? Aha 100 paramı aldım ben abi. <laughs> Siz 100 para mı aldınız? He yok Berkay. Yo ben 3. olmuşum. Bu birinci olmuş Faruk. Berkay da 3. olmuş. Yok 2 mi? Ne bileyim garip bir şeyler olmuş. <laughs> Şimdi o zaman hızlı hızlı diğer mapleri deneyelim. Ve sürekli de farklı farklı eşyalar almaya çalışacağım ben. Aha yeni koltuğumuz geldi abi. 3 kişilik yine. Atlayın bakayım gidiyoruz. <laughs> Tiplere bak ya. Çok iyi oyun. Hazır mıyız arkadaşlar, hadi gidiyoruz. <laughs> Yeni yerimiz açıldı abi. Garip bir... Oo, bayağı uzun bir şey açılmış ha bu sefer. Tamam güzel. Hemen şöyle bir hızlıca başlayalım. Büyük ihtimal birinci bitiremeyiz. Ya da bitirebilir miyiz ya? Aa, millet yürüyerek gidiyor arkadaş bu. Aa onlar da 3 kişi gidiyor. <laughs> Tiplere bak. Acaba kim topluyor şu an? Herhalde bizimkilerden falan birine geldi. Heh, tamam bana geldi az önce. Tamam güzel. Abi 3 kişi 3 kişi yarışıyoruz. Bak biri de yürüyerek geliyor. Ne yapıyorsa anlamadım. Şunlar çok sıkıntı gibi ama ah tamam çok ucu ucuna atladık. Burada niye böyle köpücük var? Güzel.
<laughs> Galiba bizim takım şu an birinci abi. Güzel gidiyoruz. Tamam, dön dön dön. Bir sürü burada donut var. Çok fazla puana ihtiyacım var aslında ama zaten Robux'la alacağım için Allah dur çarpmayın bana. Bunlar çarpınca galiba öldürüyor çünkü tam anlamış değilim. Şöyle hızlıca geçelim. Tamam güzel. Hop şöyle döndük mü? Galiba birinciyiz aynen. Vallahi birinci olduk ama bayağı geç başlamamıza rağmen. <laughs> Hop buradan da şunlara çarpmazsak hiçbir sorun yok. Güzel abi. Bitirdik biz. Bitti. Oyun. Bitirdik ama biz. Heh tamam, buraya gelince bitiyormuş. Ve beni ikinci saydı, Faruk birinci oldu. Ben kontrol ediyorum. Ayıp değil mi be kardeşim? <laughs> Neyse dur bakalım, yeni bir şeyler alalım abi. Bak şurada piknik masası gibi bir şey varmış. Bunu alalım bakalım. Neresine oturacağız be bunun? Heh oturdum. Şimdi bir hemen bir parasını alalım mı? Arkadaş anladım. Sağdan tıklayınca Robux aşı alamıyorum ama buradan alabiliyorum. Çok garip bir mantık. Hadi gelin gidiyoruz. Oturun. Bu sefer yanımıza bir kişi daha alabiliyoruz sanırsam bizden başka değil mi? Aynen. Aha maymun adam gel buraya. <laughs> 4 kişi gideceğiz abi bu sefer. 4 kişinin güzel tarafı ben nereye gidersem abi direkt map orası seçiliyor. Neresi açılsın bu sefer? Hadi şurası açılsın ya. Bura garip bir şeylere benziyor. Aynen. Oo bayağı uzunmuş bu da ha. Güzel. Tiplere bak. Birazdan abi oyundaki en böyle fazla kişilik masayı alacağım bakalım. Ona nasıl bir şeyler yapabileceğiz. Tüm server aynı masada gideriz. <laughs> Aha da yarışımız başlıyor. Tam 10 saniyemiz var. Yanımızda bir tane düşman var abi. 2 kişi onlarda. Hatta 3 olacaklar galiba. Şu adam da mı ona gidecek? Neyse bilmem. Biz 4 kişiyiz. Biz her türlü daha iyiyiz abi. <laughs> Ve başladık. Hadi bakayım. Oo hızlandırmayla başladık direkt. Güzel bir viraj var da bununla viraj almak gerçekten çok zor. Yıldızlar sanırsam donut mu burada? Aynen para verdi bana. Çok iyi gidiyoruz da çok sıkıntı gidiyoruz. Gerçekten yani <laughs> çok garip gidiyoruz. Dur bakayım. Tamam abi güzel ama sorun yok. Hop şuradan atladık. O, tamam. O burada bir sürü puan var abi, güzel. Aslında geri dönüp puanları alabiliriz ama gerek var mı bilmiyorum abi. Hop şuradan uçalım. Hop dedik. Oy çok iyiyiz. Buradan aşağı düşmeyiz umarım. Yoksa direkt şeye düşeceğiz. Arkamızda birileri var mı abi? Bakamıyorum ama bakayım. Yok o bir şey değil mi? Biz mükemmel oynuyoruz bu oyunu ya. <laughs> En iyi koltuk yarışçısı galiba biziz abi. Hadi. Abi düşmeyelim lütfen. Burada düşersek cidden ağlarım. Hadi. O bir sürü yıldız var orada. Oo çok iyi. Vay be bayağı iyiymiş. Kaçıncı oldum ben ya? Bana şey vermedi arkadaş. Şaka maka galiba ben dördüncü oldum abi. Ciddi mi bu? Bak tanımadığımız adam birinci olmuş. Faruk ikinci olmuş. Berkay üçüncü olmuş. Ben arabayı süren benim. Daha doğrusu koltuğu süren benim. Bana hiçbir şey gelmedi abi. Abi 500 puan geldi bana. Niye? Aa bedava 500 puan. İyiymiş. Tamam. <laughs> Ben okeyim abi, sorun yok. Gelir. Bunlar ne yapıyor burada ya? Aa aşağı düştük. <laughs> Şimdi o zaman hemen hızlıca yeni almak istediğim şu garip koltuğu almak istiyorum. Burada gözüküyor bir başkan koltuğu var resmen. 1000 paraya atlayayım bakayım, hadi gidiyoruz. Herkes atlasın abi. Tüm oyuncuları bununla bindireceğim. Bakayım ne olacak. Herkes aynı yerde gitsin. <laughs> Ya şuna bak, iki tane maymun, bir tane troll kafa. Hadi atlayın atlayın. Ya bedava yolculuk yaptırıyoruz adamlara. Adamlar bilmiyor ya. O ne be, ne garip bir yer açıldı. Neresi açılsın biliyor musunuz? Bak şurası garip bir şeye benziyormuş. Burayı açalım abi. Zaten o kadar çok kalabalığız ki her türlü bizim istediğimiz açılacak. O yüzden hiçbir soru yok abi. <laughs> Şşt, mavi kafa gel buraya gel. <laughs> Kaç kişiyiz? 5 kişiyiz abi, çok iyi. Biraz daha kişi gelir mi acaba? Bak şurada bir tane daha maymun varmış. Maymun gel buraya maymun. Heh atla. Maymunlar takımı kardeşim. <laughs> Hadi gidiyoruz bakalım. Nasıl bir map anlamış değilim. Nereden gideceğiz abi? Aşağı mı atlayacağız? Niye be? Allah Allah. Aşağı atladık valla. Dust 2'ye mi geldik? Bu ne be? Nereye gideceğiz hiçbir fikrim yok abi. Gidiyorum ama. <laughs> Puanlar hangileri onları da anlamış değilim açıkçası ama. Sanırım şuraya gideceğiz abi. Hiç anlamasam da oraya bir gitmeye çalışacağım bakalım. <laughs> Ya tiplere bak, hem toplantı yapıyoruz hem şey yapıyoruz ya. Hemen şöyle bir yukarı çıkalım, aynen buraya gidecekmişiz de ne alaka hiç anlamış değilim. Baya garip bir mapmiş anlaşılan. Hop tamamdır. Bitirdik. Bakalım kim birinci sayılacak abi. İyi bari bu sefer ben <laughs> birinci sayıldım. Bizimkileri sıralamaya bile koymadı abi, çok iyi. <laughs> O zaman bugünkü videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Oyun yani garip bir oyun. Yapabileceğimiz çok fazla da bir şey yok. En fazla farklı farklı koltuklar deneyebiliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videoların devamı istiyorsanız yorum yaparak veya beğeni tutarak bunu bana gösterebilirsiniz. Başka videonun anında istiyorsanız da abone olup bildirim açabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıkla kalın.